Vatikan, Roma'nın kalbinde yer alan, kırk dört hektarlık yüzölçümüyle dünyanın en küçük bağımsız devleti. Ancak bu küçük yüzölçümüne rağmen Vatikan, Katolik Hristiyanlığın merkezi, Papa'nın ikametgahı ve dünya çapında milyonlarca insanın ruhani merkezi olarak büyük bir öneme sahip. Aynı zamanda sanatsal, tarihi ve mimari zenginlikleriyle sadece Katolikler için değil, dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçiler için de bir cazibe merkezi. Öncelikle, Vatikan'ın dini önemine değinecek olursak, burası Katolik Kilisesi'nin yönetim merkezi olarak kabul ediliyor. Papa, burada Aziz Petrus Bazilikası'nda yer alan ve Hristiyan dünyasının en kutsal alanlarından biri sayılan Aziz Petrus'un mezarının üzerinde konumlanmış bir yapıda ikamet ediyor. Vatikan, aynı zamanda Katolik inancını yayma ve dünya barışını destekleme görevini üstlenmiş bir ruhani liderlik makamına sahip. Her yıl binlerce insan, Papa'nın halka hitap ettiği meydanda toplanarak onun vaazını dinleme ve dini bir deneyim yaşama fırsatı buluyor. Bunun yanında, Vatikan tam anlamıyla bir sanat hazinesi olarak nitelendirilebilir. Rönesans döneminin en ünlü sanatçıları Michelangelo, Rafael ve Bernini gibi isimlerin başyapıtları Vatikan'ın dört bir yanında yer alır. Özellikle Sistina Şapeli, Michelangelo'nun dünyaca ünlü Adem'in Yaratılışı freski ile tanınır. Sistina Şapeli sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda Papa seçimlerinin gerçekleştiği kutsal bir alan olarak da özel bir öneme sahiptir. Bu şapel ve diğer yapılar, Vatikan'ı hem sanatseverler hem de tarih meraklıları için mutlaka görülmesi gereken bir yer yapıyor. Ayrıca Vatikan müzeleri, dünyadaki en geniş ve etkileyici sanat koleksiyonlarından birine sahip. Yüzyıllar boyunca papaların biriktirdiği eserler ve antikalar burada sergileniyor. Roma İmparatorluğu'na ait kalıntılar, Rönesans döneminin başyapıtları ve birçok tarihi eser, bu müzelerde koruma altına alınmış durumda. Yani Vatikan, sanat ve tarih anlamında dünyada eşsiz bir yere sahip. Vatikan'ın dini ve sanatsal önemi dışında, diplomatik rolü de oldukça ilginçtir. Her ne kadar Vatikan fiziksel olarak küçük olsa da diplomatik olarak dünyanın dört bir yanına etkisini yaymaktadır. Vatikan, birçok ülkeyle diplomatik ilişkilere sahip olup, barış, insan hakları ve sosyal adalet konularında uluslararası platformlarda güçlü bir ses olarak yer alır. Sonuç olarak, Vatikan küçük bir toprak parçası olmasına rağmen, dünyada derin bir etki bırakan, sanatı, tarihi ve dini bir arada barındıran eşsiz bir merkez. Hristiyanlık tarihinin en önemli simgelerinden biri olan Vatikan, tarihin izlerini günümüze taşıyan, Katolik inancının kalbi olarak özel bir yere sahip olmaya devam ediyor.